Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTuber Life oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben karakterimi oluşturdum. İlk videomu çektim. Kaç? seksen yedi izleme, on yedi abonemiz var. Abone kaybediyorum arkadaşlar şu anda. Hemen ikinci bir oyunumuzu alalım. Annemizin yüz dolarını harcayacağız. Neyse. Ee, ne alalım, ne alalım? Hal. Şunu alalım. R P C alalım. Bakalım başka, bakalım bakalım bakalım. Lego of Giants alalım. üç tane oyun aldık arkadaşlar. Çıkıyoruz artık buradan. Sepete ekledik. Bu diyoruz. Ve oyunlarımızı aldık. Ne diyor? Annemiz bize kızdı. Ok. Ok. Oyunlarımız geldi bu arada. Türkçe yamasını bulabilirsem Türkçe yamasını yapacağım arkadaşlar. Tamam dostum. Yasakladı, bir süre sonra getirdi koydu yerine. Ok. Zaman bayağı geçti. Bilgisayarımızı kaldırdı. Senin yüzünden abone kaybettim. Pislik anne. Pislik. Her neyse arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dört tane oyunumuz oldu. Tamam. Şimdi video zamanı hangisini çekelim? Biz bunu çekelim arkadaşlar. Gameplay start video. Tamamdır. Hepsini jump to ne? Lego of Giants oynayıp coştuk. Çok güzel başlık oldu arkadaşlar. Hemen videomuzun da zamanı geldi. Aldık, oynuyoruz. Videonun başlarında nasıl ifadeler kullansın? Mutlu ifadeler kullansın. Tamam. Tam adam beynini dağıtırken.
Next. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Bu burada kalsın. Şunu buraya koy. Videomuzu da editleyelim. Evet. yüzde elli beş performans aldık. Tamamdır. Videomuzu yayınlıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yayınlanıyor. Biz de iş bulmaya gidelim. Hemen şunu şöyle. Şuradan bakalım work. Work neymiş? Biz de çalışalım. Hangisi en çok parayı veriyor? Biz de arabayı seçelim arkadaşlar. Hemen biz böyle odamızın içinde şu şekilde dolanırken dört saat sonra paramız geldi. Videomuz yüklendi, tamam. Bu arada arkadaşlar doksan görüntülenme. Annemiz bize kızıyor. Şuna bakalım. Şunu. Test. yirmi sekiz Şubat'ta test var. Bugün ayın kaçı? yirmi sekiz Şubat. Bilmiyorum ayın kaçı, kaçı oluyor. İngilizcem kötü. Yaklaşık on yedi gün sonra okula gitmemiz gerekiyor. Neyse. İndir. Bir tane daha yeni video çekelim. Ne günlük video. Her gün video. Şu anda yirmi sekiz dolar kazanmışız. Onu çektik. Bunu çekelim. Start video. Bakalım bakalım. John Tune. Play. Josh çok. Bence çok güzel bir başlık oldu. Next diyoruz. Ve videomuza başlıyoruz. Şu anda arkadaşlar yetmiş aboneye ulaştık. Bayağı bir izlenmemiz var. Neşeli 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 neşeli. Oo, şundan yapalım bir tane. Next diyelim. Videomuzu editlememiz lazım. Şunu buraya, bunu buraya ve bunu yapıyoruz. Bakalım bu sefer kötü performans aldık da neyse işte. Screen iki level oldu. Performans burada kaldı. Bu fazla artmadı. Bu güzel arttı. Bak sound güzel arttı. Publish video diyoruz. Videomuzu yayınlıyoruz. yüz on iki yüz on iki şeye ulaştık. yüz on yedi aboneye, dört yüz bir izlenmeye falan ulaştık neredeyse. Oyun oynayıp coştuk. Çok güzel başlıklar buluyorum değil mi? Bugün ayın on ikisi. Zaman geçiyor. Çabucak geçiyor. Burası bizim mutfağımız arkadaşlar. Bir tane dislike almışız.
Tamamdır dostum, tamam, hepsi tamam, hepsi tamam. Şu anda yüz otuz dokuz şundan baya baya kaç? dört yüz üç izlenme, yüz yirmi, yüz otuz, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu, bu, bu. Arkadaşlar e, YouTuber Life'ın ikinci videosunda Türkçe yama olacak yani, onu da söyleyeyim size. Türkçe yama ile karşınıza çıkacağım. Ha, yorgun görünüyoruz, yatalım. Slap. Cracksy T G yorulmaz lan. Ben uyuyan adamı, acıkanı, ondan sonracıma üşüyeni, terleyeni sevmem. Ben video çekmeyi severim ona göre. Hemen ikinci bir video için. Buradan hangisini çekmedik? Bunu çektik, bunu çektik. Half Life, Half-Life iki. Start video. Start video. Tıkla şuna. Start video. Oh shit. Continue. Hemen. Next. Evet, videomuz geliyor. Şundan baya baya iyi kazandık ya. Evet. Next diyoruz arkadaşlar. Level up atladık. iki level olduk, yaşasın. Şimdi videomuzu editlememiz lazım. Ben bunu başa koyarım. Şunu buraya, bunu da buraya koyduk mu tamamdır. Güzel güzel. Çok güzel ilerledik şu anda. yüz yetmiş beş aboneye ulaştık. Gördüğünüz gibi altı yüz kırk dört izlenmemiz falan var. Şu anda yüz yetmiş altı aboneye ulaştık arkadaşlar. Level up aldık. Şuradan yeni kartlar geldi, bakalım. Buraya gel. Neyse arkadaşlar. Neden dislike? Neden neden? Acaba. U, u, u. Şu anda otuz dolarımız var. Bence bir biz işe gidelim. Durun şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. İşe gitmemiz lazım.
Story diyelim. Bakalım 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 neler alabiliyor. Şimdi yüz doksan dokuz dolar alırlar. Bunların hiçbirini alamayız tabi. Oo, otuz bir dolarımız oldu. iki yüz aboneye sahibiz neredeyse. yüz doksan dokuz abonemiz var. Durun. Bu oyun bu P C için aletler. Şimdi ne alalım ne alalım? on altı dolara bir tane klavye alalım. Mikrofon alalım. otuz sekiz oldu. O kadar param yok ki benim. Bunu dur, neyi cancel edelim? Klavyemizi cancel edelim. Geldi. İlk önce bunu alıkoyalım biz. Bu tamamdır. Today. Çıkalım buradan. Ona tıklıyoruz. Bu arada arkadaşlar iki yüz yirmi dört aboneye ulaştık ilk günden. Geldi mikrofonumuz. Oo, shit. Sen nereye gidiyorsun? Senin video çekmen lazım. Video. New Gaming video. Hangisini çekmedik? Sonuncuyu çekmedik arkadaşlar. Bunu. Evet. Bir de bundan. Cantone. Kızlara yavşadık. Bence çok güzel başlık oldu. Şundan kırk bir dolar kazandım vallahi, helal olsun. Hello başlangıcında hello. Kızgın bir söz kullandık burada, kusura bakmayın. Burada da bunu kullanacaktım. Dur dur. Next diyelim. Yanlışlıkla bastım ben onu. Şimdi bizim bunu buraya başlatıp bunu da buraya atalım. Bunu buraya atıp bunu da buraya atalım. Hayır, tam tersi olsun. Şunu şuraya, şunu şuraya. Dur, bunu seni seni de at lan yukarı. Zorla güzellik mi yapacağız yani? Onu mu diyorsun? Oo. O zaman biz bunu buraya atalım. Videoya havalı başlık ekleyemedik. Kötü oldu bak bu.
Son adım videoyu da yüklüyoruz. Creative video. Video. Video yükleniyor. Biz de yatalım size. Arkadaşı dinlendirmemiz lazım. Kızlara yavşadık. Acıktık da biz nereden yemek yiyeceğiz? Hiç acıkmamıştık. Çık et. Yemek yemeye gidiyoruz. Açlıktan ölecek. Şu anda çok güzel aboneler kazanıyoruz. yirmi sekiz izlenme oldu. otuz dört, otuz altı geldi bizim oğlan. Hoş geldin lan. iki yüz otuz dört abonemiz oldu. Son video daha çekip videomu bitireceğim arkadaşlar. Daha fazla YouTuber Life videosu istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Ana benim burada az video izleyelim. Video video. Start video. Çu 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 çu. Tamamdır tamamdır tamamdır. Cihan Tune. K harika geliştik. Next yazıyoruz. Evet arkadaşlar, hello diyelim. Şunu kullanalım. Bunda da mutlu kullanalım. Şu anda iki yüz elli iki abone, bin doksan görüntülenmemiz var. Şimdi bunu başa koyuyoruz. Bunu ikinciye, bunu üçüncüye, bunu başa, bunu da başa koyuyoruz. Bu video çok iyi olacak gibi. Of shit, of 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 of, new court. Performans altıncı seviye oldu. Oo, video. Süper. Bu videoya baya bir şey gelecek arkadaşlar. Hemen. Şunu buradan. Neyi azarlıyorsun? Daha bugün ayın on sekizi. Daha çok var sınava. Sen kimsin ha? Buraya gel çabuk. Oyuncuyu dinlendirmemiz lazım arkadaşlar. Yatırıyoruz. Yattı, kalktı. Düzeltti yatağını. Oo, bizim adam da yatağını düzeltme, düzeltebilme yeteneğine sahipmiş. Ben bunu böyle tamamdır. Bakalım.
Video artık çok genç yükleniyor. Harika geliştik. Şu an iki yüz elli dört abone, bin yüz dört izlenme var arkadaşlar yani. Beni bile geçtin ya, benim on üç abonem var. Her neyse. Buraya gel. Evet. Çabuk çabuk çabuk. Chat. Şu anda otuz izlenme oldu. Baya baya hızlı geliştik. Evet. Hadi o otuz oldu. Bitsin de şu izlenme şeyi. Evet arkadaşlar, daha fazla YouTuber, YouTuber Life videosu istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki YouTuber Life videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Lan dingil. Şşt. Dingil bana bak. Şşt. Şu camı açalım. Camı aç. Neyse arkadaşlar.